İl merkezinin doğusunda, Pasinler Ovası içinde Aras Nehri'nin kıyısında kurulu olan Köprüköy'ün doğusunda Horasan, batısında Pasinler, kuzeyinde Narman, güneyinde de Karayazı ilçeleri vardır. İlçenin yüzölçümü altı yüz altmış beş kilometre kare olup toplam nüfusu yirmi üç bin altı yüz kırk ikidir. İlçenin ekonomisi tarım ve hayvancılığa dayalıdır. Aras Nehri ile sulanan verimli topraklarında arpa, buğday, şeker pancarı, patates ve ayçiçeği yetiştirilmektedir.
Aşkın yaptı. Yaz ayları.
İlçemiz e, bin dokuz yüz doksan bir yılında ilçe statüsüne kavuşmuştur. E, ilçemizin tarihi e, yaklaşık bin yıllıktır. Türkler Anadolu'yu ele geçirmeden önce, yani e, Malazgirt Savaşı'ndan önce de buraya e, Türklerin yerleştiğini e, tarih kitaplarından görüyoruz. E, en son bir dok-, e, Kurtuluş Savaşı zamanında e, Rusların ve Ermenilerin işgali altına, e, altında bulunmuş. E, fakat e, Köprüköylü insanların e, ve kahraman askerimizin mücadelesiyle bundan doksan yıl önce kurtuluşuna kavuşmuştur. Dediğim gibi bin dokuz yüz doksan yılında da Pasinler'den ayrılarak ilçe statüsüne kavuşmuştur. E, son nüfus sayımına göre ilçe merkezi yaklaşık iki bin, e, Yağan beldesi de yaklaşık üç bin civarında olmak üzere toplam e, yirmi bin nüfusumuz vardır. otuz dokuz tane köyümüz, yedi tane mezramız bulunmaktadır. E, ilçemizde e, ilçe merkezine bağlı iki lise, bir yatılı bölge ilköğretim okulu e, ve bir ilköğretim okulu bulunmakta. E, köylerimizde toplam otuz dokuz ilköğretim okulu bulunmakta. E, e, biliyorsunuz Türkiye genelinde hükümetin başlattığı Köydes projesi, projesi çerçevesinde e, yollar, köprüler e, ve kanalizasyon çalışmaları yapılmıştır. E, bu manada e, bu yol çalışmaları eğitime de katkıda bulunmuştur. Ulaşım zorlukları e, bu şekilde e, üstesinden, üstesinden gelinmeye çalışılmıştır ve büyük e, aşama kaydedilmiştir. Geçen yıl itibariyle yaklaşık bir buçuk trilyon lira Köydes'ten para e, aktarılmış. E, bu parayla dediğim gibi köprü, menfez, yol ve kanalizasyon çalışmaları yapılmıştır. Tarımcılıkta da şeker pancarı e, birinci önceliği almakta e, ve halkımızın e, hmm, gelir, e, gelir kaleminin ilk sırasında yer almaktadır. E, diğer e, tarım ürünleri ise arpa, buğday, e, patates ve ayçiçeğidir. E, onun haricinde ilçemizde e, Pasinlere yakın olması, il merkezine yakın olmasından dolayı e, önemli bir e, geçim kaynağı, bir fabrika diye nitelendireceğimiz bir e, e, yapı mevcut değildir. E, bunun tabii dediğim gibi e, il merkezine yakın olmasının büyük bir dezavantajı vardır. Deli Çermik diye adlandırılan kaplıcalarımız bulunmaktadır. E, bu kaplıcalarda e, çamur banyosu yapılarak e, insanlarımıza sayısız e, tıbbi olarak şifalar veren e, özel bir kaplıcamız vardır ve buraya yurt içinden ve yurt dışından çok sayıda turist gelmektedir yaz aylarında. Ayrıca ilçemizin tarihi Çobandede Köprüsü e, bulunmaktadır. Bu Çobandede Köprüsü'nün de tarihi yaklaşık bin yıllıktır. E, Çobandede Köprüsü ile ilgili de e, Bu yaz aylarında yeni bir çalışma yapılacak ve e, eski sağlıklı yapısına kavuşturulup görsel anlamda e, insanlarımızın e, göz zevkine hitap edecek şekilde büründürülecektir. E, öte yandan yine tarihi eser olarak e, Avni Kalemiz bulunmaktadır ilçenin güneyinde. Avni Kalesi de e, yaklaşık bin yıllık e, bir e, mirastır.
Tarihi çok eskilere dayanan Köprüköy, Urartular, Medler, Pers, Sasani, Arap ve Bizans devletlerinin hakimiyetinde kalmıştır. Malazgirt Savaşı'ndan sonra Türkmen boyları buraya yerleşmiştir. Bizans yöneticilerinin İslamiyet'i kabul etmeleri sonucunda kendilerine bağlı yirmi yedi köyü Türklere satmışlardır. Bu köylerden biri de Köprüköy'dür. bin sekiz yüz yirmi dokuzda Rusların işgaline uğrayan Ermeni katliamlarına maruz kalan Köprüköy, bin dokuz yüz doksan yılında ilçe olmuştur.
bin dokuz yüz doksan bir yılında ilçe oldu. İlçemizde e, kaplıcamız var. Şifalı kaplıcamız. Türkiye'nin her tarafından geliyor yaz aylarında. Bu çamur banyosu romatizma için, bel ağrıları için, mantar hastalığı için çok iyi. İstanbul'dan, e, üniversiteden hocalarımız geldi. Tahlil yaptılar çamuru. Hatta bizden çamuru satın almak istediler. Paketleyip de dış ülkelere ihraç etmesi için. İlçemiz genellikle hayvancılıkla uğraşır. Besi yapar. Yaz aylarında pancar ekerler, patates ekerler. Tarımla geçinirler. İlçemiz fakir bir ilçedir. Biz iki yıldır göreve geldikten sonra beş kilometre asfalt yaptık ilçemizin içini. Okulların, sağlık hastanemizin yolunu. Ayrıca Beldes'ten biz aşağı yukarı dört bin beş yüz metrekare kilit taşı çalışmamız oldu. Göreve geldikten sonra iki yıl zarfında iki bin yedi yüz metre kanalizasyon değiştik.
Evleri olmayan kanalizasyon, kanalizasyon evlere kanalizasyon yaptık. E, kaymakamımızla uyum içerisinde çalışıyoruz. İlçemizde herhangi bir sıkıntı yoktur. E, halk arasında herhangi bir sürtüşme, bir problem yoktur, yaşanmıyor. Sadece bizim sıkıntımız maddi yöndendir. Bizim kaplıcamızı daha ileri iyi bir şartlar altında dışarıya hizmet verilmesi için yatırım bekliyoruz. Büyüklerimizden yardım bekliyoruz. Bizim e, kaplıcamız seksen yatak kapasitelidir. O yüzden biz yani büyüklerden yardım istiyoruz. Özellikle bizim kaplıcayı dışarıya tanıtım amaçlı. Turist çekebilmemiz için yatırımın olması şart. Onun için büyüklerden yardım istiyoruz. Belediyemiz maddi sıkıntılar içerisindedir. yirmi tane işçimiz var. dört tane memurumuz var. Maaş ödeyemiyoruz. E, nüfusumuz yarı yarıya düştü. Aşağı yukarı iki bine yakın nüfusumuz çıktı yeni sayıma göre. Onun için biraz sıkıntılarımız var. E, ilçemizde Çobandede Köprümüz var. Bin yıla aşkın bir süre içinde yapılmıştır. Yaz aylarında turistler oraya da ziyaret eder. Oranın da restore edilmesi lazım. Böyle turistlerin yoğun ilgi gösterdiği bir yerdir.
İlçede tarihten günümüze kalan eserler arasında Çobandede Köprüsü, Deli Çermik Kaplıcaları ve Avni Kalesi bulunmaktadır. Çobandede Köprüsü, İlhanlıların veziri Emir Çoban Salduz tarafından yaptırılır. Aras Nehri üzerine yedi adet kemer gözlü olarak inşa edilen köprüden günümüze altı gözü ulaşabilmiştir. Hazine avcıları tarafından bilinçsizce yapılan kazılar sonucu köprü ayakları zarar görmüştür. Yapıldığı dönemin önemli yapılarından biri olan tarihi köprü günümüzde koruma altına alındığından kullanılmıyor. Deli Çermik Kaplıcaları il merkezinden elli altı kilometre uzaklıkta olup Erzurum-Kars karayolu üzerinde olduğundan ulaşım çok rahattır. Kaplıca suyu bikarbonatlı, sodyumlu, kalsiyumlu, karbondioksitli, demirli ve bromürlü bir bileşime sahiptir. Sindirim sistemi, böbrek ve idrar yolları, kan dolaşımı, kalp hastalıkları, romatizmal hastalıklar ve çeşitli cilt hastalıklarına olumlu etki yapmaktadır.
E, yaklaşık yedi yıl boyunca burada çalıştım. E, buranın faydaları e, romatizma, siyatik, çeşitli cilt hastalıkları, çeşitli bel ağrılarına çok iyi gelmektedir. Ha, müşterilerimizin çoğu Karadeniz'den gelmektedir. Trabzon, Rize, Artvin, Samsun, e, genelde müşterilerimiz e, ekseriyeti Karadeniz'den gelmektedir. E, buranın yatak kapasitesi yaklaşık yüz adet yataklarımız var. E, burada e, lokantamız, gazinomuz, yani her türlü yemek ve kebap çeşitlerimiz vardır burada. O yönde bir sıkıntımız yoktur. E, burada biz buna şahidiz. E, değnekle gelen insanlar kendi imkanlarıyla Köprüköy'e e, inmişlerdir. Yani üç kilometrelik mesafeye kendileri inmiştir. Bunların çoğusuna şahidiz. E, Eylül'ün sonuna kadar devam etmektedir buranın sezonu. Çamura girersin. Yani hasta olduğun zaman hasta çamura gider, çamurlanır. Üst taraflarda bir saate yaklaşık bir süreyle vücudundaki çamurlar kurur. Daha sonra şu gördüğünüz duşlarda yıkanır. Ondan sonra havuza girerler. Bu şekilde buranın hizmetini vermekteyiz.
Avnik Kalesi ilk çağdan günümüze kadar tarihi birçok hadiseye sahne olmuştur. Persler ve Sasaniler devrinde Abnik adı ile tarihte yerini almıştır. Bizans kaynaklarında ise Abnikon diye kullanılmıştır. bin yetmiş bir zaferinden sonra Türk hakimiyetine sokulmuş ve özellikle Saltuklular, Ahlatşatlar burasını sınır kalesi seçmişlerdir. Karakoyunluların Aras kenarındaki ve Nahçıvan'daki Alınca Kalesi'nden sonra ikinci önemli kalesi Avnik'tir. Avnik, Osmanlı idaresine Kanuni Sultan Süleyman zamanında girmiştir. Köprüköy'ün önemli kalesi olarak tarihi rolünü sürdürmeye devam etmiştir.
Coğrafi konumu itibariyle birçok ilçeyi birbirine bağlayan ve aynı zamanda gelişmekte olan Köprüköy, adından da anlaşılacağı gibi Erzurum'un köprü görevi gören güzide ilçelerinden biridir.